Herkese iyi akşamlar. Skordan mutlu değiliz. Oyuncularımızı tebrik ediyoruz. Burada VAR hakemine sesleniyoruz. Güç transferi olmayan bir yerde VAR hakemi kurallara göre hakemi çağıramaz. Biz hakem sahadaki vereceği her türlü karara saygılıydık. Geçtiğimiz haftalarda rakiplerimize olması gereken, çağrılması gereken pozisyonlarda çağrılmıyor. Bizim biraz oyunumuz iyi olduğunda hemen oyunu nasıl kıracaklarını çok güzel karar veriyorlar. Geçen hafta başkanımız federasyona ve MHK başkanına gitti. Orada VAR hakemlerinin yabancı olması gerektiğini dile getirdi. Ve ne kadar haklı olduğumuzu burada görüyorsunuz. Eğer VAR hakemi kurallara göre hareket etmiş olsaydı pozisyon ne olursa olsun ona göre hareket edecekti. Beşiktaş'a yapılan haksızlıkları artık dur demenin zamanı geldi. Biz ödeyeceğimiz bedeli ödedik. Bu saatten sonra Beşiktaş'la uğraşmaktan vazgeçsinler. Sabrımızı zorlamasınlar. Bütün oyuncuların motivasyonunu kırıyorlar. Bu şekilde hareket etmeye devam ederlerse biz de gerekeni yapacağız. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.